on ikinci deneme birinci soru. Canlılarda verilen olayların hangilerinde A T P sentezi gerçekleşir? Fotosentez. Fotosentez A T P sentezi vardır ve A T P yine fotosentez tepkimelerinde kullanılır. Fotofosforilasyon ile üretilir. Oksijenli solunum. Oksijenli solunumda A T P üretimi var. Oksidatif fosforilasyon ve substrat düzeyinde fosforilasyon görülür. Oksijensiz solunum yine oksidatif fosforilasyon ve yine substrat düzeyinde fosforilasyon görülebilir. Fermentasyon sadece substrat düzeyinde fosforilasyon görülebiliyor. Sonuç bütün hepsinde A T P sentezi olayları A T P'sinden görebiliyoruz. Yani doğru cevabımız E şıkkıdır. İkinci soru. Aşağıda verilenlerden hangisi hücre teorisi kavramı içinde yer almaz? Canlılar bir hücreli ya da çok hücreli olabilir. Evet, hücre teorisinin kavram içerisinde değerlendirilir. Bir hücre önceki bir hücrenin bölünmesiyle oluşmuştur. Bu da evet. Fakat ilk hücre nasıl meydana gelmişti? Bunu hücre teorisi açıklamaz. Hücre canlının temel yapısal işlevsel birimidir. Bu da evet. Bir hücrelilerde hücre çeperine rastlanmaz. Rastlanabilir. Özellikle protist alanında yer alan canlılarda bir hücrelilerde çeperde rastlayabiliyoruz ya da bakterilerde hücre çeperi mesela aynı şekilde olabiliyor. Onun için bu ifade zaten yanlış. Bir de hücre teorisinin kavram içinde değerlendirilmez. Hücrelerde kalıtsal bilgiyi taşıyan madde bulunur. Evet, mutlaka bir yönetici molekül olması gerekir. Onun için doğru cevabımız D şıkkıdır. Üçüncü soru. Aşağıdaki şemada fagositoz olayı özetlenmiştir. Bununla ilgili yapılan açıklamalar hangisi yanlıştır? Yancı ayakları besin kuşatılır. Katı besin burada. Yancı ayakları uzattı. Ondan sonra besin içeriye alınıyor ve besin kofulu oluşuyor. Şu besin kofulu. Ve buna lizozom organeli saldırıyor. Bu sefer içerideki besin parçalanıyor ve monomerler sitoplazmaya yayılıyor. Buna göre zardan geçemeyecek kadar büyük moleküllerin geçişidir. Doğru. Fagositoz böyle, pinositoz böyle, egzositoz bu şekildedir. Bu olayda taşıyıcı enzimler görev alır. Kesinlikle görev almaz. Çünkü hücre zarından geçiş yok. Burada görüldüğü gibi içeri alma var. Yani doğrudan içeri giriyor. Üzerinde zar, hücre zarı etrafını kaplıyor gibi düşünelim. Ama zardan bir geçiş şu anda kompleks madde geçmiyor. Olay sonucunda hücre zarı küçülmüştür. Evet. Buradaki hücre zarı Ve burada besin kofulu meydana geldiği zaman o besin kofulunun zarı hücre zarından kaynaklıdır. Hücre zarında bir azalma olmuş. Fagositoza konsantrasyon farkı önemli değildir. Yani dışarıda maddenin çok ya da az olması önemli değil. Fagositoz rahatlıkla yapılabiliyor. Fagositoz sadece, sadece hücre içine doğru gerçekleşir. Evet, hücre içine doğru gerçekleşen bir olaydır. Yani endositoz olayıdır. Pinositoz da bu şekildedir. Onun için doğru cevabımız B şıkkıdır. Dördüncü soru. Metastaz yapan kan ve lenf yoluyla diğer kısımlara yayılan tümör hücrelerine kanser diyoruz. Bununla ilgili verilen özellikler hangileri kanserli hücreleri normal hücrelere ayıran özelliklerdendir? Sayısı artmış ve şekilleri bozuk olması kanser için evet. Çekirdeklerin büyük olması, çekirdekleri büyüktür. Bunların metabolizmaları da hızlı. Kromozom sayılarının farklı olması demiş. Kromozom sayıları farklı olabilir çünkü mutasyonlarla meydana gelir ve buna bağlı olarak da kromozom sayılı farklılık gözlenebilir. Hücre dizilimleri farklı olması normal hücre gibi dizilimi gibi e, olmaz. E, burada bir yayılma artı organların özellikle fonksiyonlarının kaybetmesine neden oluyor. Onun için doğru cevabımız bir, iki, üç, dört yani E şıkkıdır. Beşinci soru, aşağıda böcekçi bitki görseli gösterilmiş, verilmiş. Buna ilgili, bununla ilgili böcekçi bitkide verilen hangileri gözlenebilir demiş. Karbonhidrat özümlemesi yani fotosentez yapabiliyor mu? Evet. Rahatlıkla bu bitkiler ototrof özelliği var. Sadece böceği yakalama özelliğini düşünecek olursak heterotrofa benzeyen yönü orası. Normal karbonhidrat özümlemesi yani fotosentez yapabiliyor. Herhangi bir problem yok. Egzositoz sindirim enzimi salgılama. Özellikle Golgi organeli burada görev alıyor ve Golgi'nin etkisiyle salgı kofuları meydana gelip bu salgı kofuları hücre zarından bunu ne yapabiliyor? Salgılayabiliyor sindirim enzimlerini. Bu sindirim enzimleri boşluğa veriliyor ve burada böcek, yakalanan böcek sindiriliyor. Özellikle böceğin burada proteinleri parçalanıyor. Böceğin aminoasitlerinden kendine özgü protein sentezleme. Bu böcekçi bitkilerin habitatı bataklıklardır ve bataklıklarda azot yoktur veya toprakta azdır. Bundan dolayı gerekli olan azotu alamayınca amino asit sentezini gerçekleştiremiyor ve yakaladığı böceğin amino asitlerini kullanıyor. Peki bu amino asitlerden kendi protein sentezleyebilir mi kendine özgü? Evet. Sindirim kofularında lizozom faaliyeti. Bitki hücrelerinde lizozom yok. Onun için doğru cevabımız buna göre bu. Hayır diyoruz. bir, iki, üç şeklinde sıralanır. Yani Ceyhan.
Altıncı soru. Aşağıdaki soy ağacında X kromozom bağlı resesif bir özelliği fenotipinde gösteren bireyler taranmıştır. Burada X'e bağlı olan çekinik bir özellik. Buna göre numaralı bireylerin hangileri X kesinlikle resesif gen bulundurmaz? Resesif geni bulundurmayanı bize soruyor. Şimdi X küçük R Y olduğuna göre küçük R'yi mutlaka buradan almak zorunda. Burası resesif olmadığına göre büyük R küçük R şeklinde ifade kullanabiliriz. Burası hasta olmadığına göre X büyük R Y şeklinde ifade kullanabiliriz. Burası ise ya X büyük R büyük R olabilir ya da X büyük R ne olabilir? Küçük R olabilir diyoruz. Bize kesinlikle gen resesif gen bulundurmaz demiş. Bir bulundurabilir, üç bulundurabilir. Bulundurma ihtimalleri var çünkü. Ama ikinin resesif gen bulundurması mümkün değildir. Yani niye? Kromozomu Y kromozom babadan almak zorunda. E, küçük R'yi nereden almak zorunda? Mutlaka annesinden almak zorunda. Bir de hasta değil zaten. Hasta olmadığı için X büyük Y dediğimizden dolayı burada kesinlikle bulundurmaz dedikleri buna göre yalnız ikidir diyoruz. Yani A şıkkıdır.